Şimdi Ereğli'ye baktığımızda ise Ereğli'nin yirmi beş T L seviyesinin hemen aşağısında, altında hareket ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ee, son dört beş gündür bu bölgedeyiz. Ee, daha önce negatif bir eğilim içerisindeydi. Zaten endekse paralel bir e, baskı, baskı olduğunu görüyorduk burada. yirmi kırk yirmi elli bölgesinden gelen toparlanmayla bu negatif eğilimin üzerine çıktık. Daha önce de çıkmıştık Mart ayındaki o, o pozitif e, fiyatlamayla. Şimdi tekrardan çıktık e, bu negatif eğilimin üzerine ve yirmi beş T L seviyesi civarında fiyatlanıyoruz. yirmi beş seksen bizim burada hedefimiz, ilk hedefimiz, ikinci hedefimiz yirmi yedi T L seviyesi. Ee, şu an için bu pozitif kırılımla birlikte, yani bu pozitif kırılımın devam etmesiyle birlikte en azından endekste yukarı yönlü hareketler olması durumunda burada da yirmi beş seksen ve yirmi yedi T L seviyelerin hesa-, e, e, hedef konumuna gelebileceğini düşünüyoruz. E, yeter ki aşağıda yirmi üç yetmiş yirmi dört bölgesi kırılmasın. E, yani mevcut görüntü tekrardan aşağı yönlü bozulmasın. Şu an için ben destek seviyesinin bulunması olsun. E, son dönemdeki o geçtiğimiz Haziran ayından beri devam eden negatif eğilimin üzerinde olunması, e, ağırlıklı ortalama üzerinde olunması benim için pozitif. Yukarı yönlü yeni denemeleri olabileceğini düşünüyorum ben ki Ereğli zaten en kötünün hep geride kaldığını bahsettiğimiz, e,
Olabilir gibi gözüküyor. Evet. Son bilançoları da yine beklentiye göre iyi geldi.
evet, son bilançoları da beklentiye göre iyi geldi.
Hı hı.
Önümüzdeki süreçte o, o yeni bir döngü içerisine girecek, yeni bir yükseliş döngüsü içerisine girecek, tekrardan sektörün önem kazandığı bir süreç içerisine girebilecek bir şirket olarak düşünüyorum.